Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun arkadaşlar. E, müpteda ve haberle alakalı yine e, farklı bilgileri vermeye devam ediyor Musannif Hazretleri. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. E, ve gad yeteaddedü de kalmış idik. Bazen e, adetlenir, teaddüt eder, birden fazla olur. Ne teaddüt eder? El haberu haber. Haber bazen e, teaddüt eder, birden fazla olabilir. Mislü Zeydun alimun akilun gibi. Haber birden fazla olabilir. Elf elf teaddüdü caizdir. E, çünkü bir varlığın, yani bir varlıkla alakalı veya bir kişiyle alakalı e, farklı farklı e, bilgiler e, vermiş olabiliriz. Yani farklı durumları e, olmuş olabilir. O yüzden e, nedir? E, teaddüdü caizdir. Zeydün alimün akilün. Zeydün Zeyd nedir? Alimün alimdir. Daha nedir? Akilün akildir, akıllıdır. Zeyd alimdir ve akıllıdır. Zeyd müptedadır. Alimün birinci haberdir. Akilün ikinci haberdir. E, bu şekilde haber ne yapmıştır? İki tane peş peşe iki haber gelmiştir. Bu şekilde atıfsız olarak e, haberin birden fazla olması, daha e, istediğimiz kadar da e, ziyadeleştirebiliriz. Yani fadilün e, gibi e, ila ahir, yani Zeyd'i istediğimiz kadar e, vasfıyla vasıflayabiliriz. Yani onun hakkında, onun e, durumu hakkında bilgi verebiliriz. Şimdi atıfsız teaddütten bahsediyor tabii ki. Yani atıf olsa alimin ve akilün desek o zaman vav atıf akilün matuf alimin matufun aleyh olacaktı. Yani akilün e, nahiv itibariyle ne olacaktı arkadaşlar? Tabi olacaktı. Matuf, e, yani tabilerin matuf kısmından olacaktı. Matuf olacaktı. Atıf ile e, atfedilen kelime, yani bağlanan kelime olacaktı. E, anlam itibariyle evet, e, yani o da haber gibidir. Yani Zeyd alimdir ve akıllıdır şeklinde. E, anlam olarak haberdir ama nahiv itibariyle biz bunun terkibini çözerken e, ne derdik? E, matuftur derdik. Ama bu şekilde atıfsız olarak teaddüdünden bahsediyor burada. Atıf olmadığı halde birden fazla olması nedir? E, caizdir, olabilir bu şekilde. Evet, ve gat yetezammenu bazı kere e, tezammün eder, içerir, içinde barındırır. Ne? El mübtede ve müpteda. Neyi? El e, mane şartı, şart manasını. Bazen müpteda şart manasını tezammün eder. Şart manası vardır bazen müptedada. E, feyasihhu, o zaman sahih olur. Ne sahih olur? Duhulül fai, f'nin duhulü. Fai cezaiyenin gelmesi. Nereye? Fil haberi, habere. Evet, müpteda bazen şart manasını e, tezammün eder, içerir. Kendisinde şart manası olur da o zaman habere f'nin duhulü sahih olur. Yani f dahil olabilir, caizdir. Vacip değildir fakat caiz e, anlamında e, sahih olur denmiş. Peki ne zaman müpteda şart manasını tezammün eder? Şimdi şart ve cezayı hatırlayalım. Şart cümlesi, ceza cümlesi var idi. E, şart edatları var idi.
E, şart, e, birinci kısma şart cümlesi diyorduk. İkinci kısma, devamında söylenen kısma ceza cümlesi. Yani ceza ne, ne demek? Karşılık. Yani iyi ya da kötü. Yani Türkçe'de biz sadece e, olumsuz anlamda kullanıyoruz ama buradaki cezadan murat nedir? Yani cezanın asıl anlamı nedir? Karşılık demektir. E, dolayısıyla şart yapılırsa eğer onun karşılığında olacak şeye ne diyoruz? Ceza, ceza cümlesi diyoruz arkadaşlar. İşte e, bazen müptedada da böyle şart manası e, vardır. Kendisinde şart manasını içerir o müpteda. O zaman habere ceza f'si dahil olur. E peki bu ne zaman olur? Devamında açıklıyor. Vezalike, peki bu şart manasını içeren müpteda, şart manasını tezammün eden müpteda nedir? El ismü isimdir. Öyle isim ki el mevsulü sılalanmış. Ne ile sılalanmış? Bir fiilin fiil ile, ev zarfin veya zarf ile. Bu e, şart manasını tezammün eden müpteda e, nedir? Fiil veya zarf ile e, sılalanmış isimdir. Yani e, başka bir ifadeyle sılası fiil ya da zarf olan ismi mevsuldür. Evet, ibareyi bitirelim, öyle anlatalım. Evet, evin nekratü veya nekradır. Öyle nekra ki el mevsufetü mevsuf olan, yani kendisinden sonra sıfat gelmiş olan, sıfatlanmış olan. Ne ile sıfatlanmış olan? Bihima, o fiil veya zarf ile. Fiil ve zarfa gitti hüma zamiri. Evet, e, bu şart manasını içeren müpteda ya fiil veya zarf ile sılalanmış isim ya da fiil veya zarf ile mevsuf, vasıflanmış, sıfatlanmış nekradır. Evet, mislü ellezi ye'tini felehu dirhemun, ellezi ye'tini felehu dirhemun gibi, ev fiddari veya ellezi fiddari felehu dirhemun gibi. Ve küllü raculun küllü raculin ye'tini felehu dirhemun, küllü raculin ye'tini felehu dirhemun gibi, ev fiddari veya küllü raculin fiddari felehu dirhemun gibi. Evet arkadaşlar, ismi mevsule bakalım. Evet, ismi mevsul nedir arkadaşlar? Adı üstünde sılalanmış isim değil mi? Sıla yani bağlanmış. Ee, yani kendisinden sonra bir e, fiil var, e, bir cümle var ve e, o cümle ile beraber, yani o cümle o ismi mevsulü açıklamış. Yani kendisinden sonra bir cümle geliyor ve o cümle ne yapıyor? İsmi mevsulü e, açıklıyor. Bu şekilde sılalanmış. Yani kendisinden sonra bir cümle gelen e, isme ne diyoruz? İsmi mevsul diyoruz. Yani tek başına zaten ellezi o kişi ki demek. Yani bir açıklamaya muhtaç. Kendisinden sonra gelen cümle arkadaşlar ne yapıyor? O ismi mevsulü açıklıyor. Şimdi bu yani bunu bilmemiz gerekiyor öncelikle. Yani ismi mevsulden sonraki cümleye sıla denir. E, ve sıla E, mutlaka bir cümle olur. Cümle olur. Ya fiil cümlesi olur, ya isim cümlesi olur, ya da şibih cümle olur. Yani işte emamel beyti gibi zarf olabilir veya fil mescidi gibi harfi cer ile mecruru, cer ve mecruru olabilir. Bu şekilde mutlaka bir cümle olur. Ama eğer e, sıla fiil ise, fiil cümlesi ise ya da zarf ise, yani şibih cümle demek aslında zarf değil mi? E, cümle benzeri demek. İzharda anlattık bunu. E, olursa yani sıla isim cümlesi değil de bir fiil cümlesi ya da e, bir zarf olursa, e, harfi cerle mecruru veya indeke gibi bir e, zaman ya da mekan ifade eden bir kelime olursa ne olur? O zaman şart manasını ifade eder. Kendisinde şart manası barındırır. Nasıl olur bakalım. Ellezi, o kişi ki yetini bana gelen. Ya bu nedir? Çok çok kırık bir anlamdır. Yani beraberce ne deriz? Ellezi yetini, bana, bana gelen kişi. Nedir? Felehü, o kişi için vardır. Ne vardır? Dirhemin dirhem. Bana gelen kişi için dirhem vardır. Yani bana gelen kişiye ben dirhem vereceğim. Evet, nedir? Ellezi ismi mevsuldür. Yetini cümlesi sılasıdır. Yeti fiil tahtında hüve fail, ni mef'uldür. Ee, burada şimdi ismi mevsulün ellezinin sılası ne olmuş? Fiil olmuş arkadaşlar. Yeti şeklinde fiil olmuş. Fiil cümlesi olmuş. E, fiil ile yani yeti ile sılalanmış bir isim. Yani ellezi olmuş. Müptedamız ellezi. Evet, müptedamız e, yani ellezi ne olmuş? Fiil ile yeti ile sılalanmış bir isim olmuş. Daha başka bir ifadeyle yani sılası fiil olan ismi mevsul olmuştur. E, şart manasını e, içerir. Yani bana gelen kişi ne demektir? Yani eğer bana gelirse demektir. Eğer bana gelirse demektir. Bir şart manası vardır. E, dolayısıyla aynen şartın e, cevabına, cezasına f geldiği gibi bunu izhardan, avamilden biliyoruz. E, aynen bunun gibi burada da habere f'nin gelmesi e, sahihtir, caizdir. F gelir. Ne olur? Felehü dirhemin diye haber cümlesinin başına f gelir. E, lehü mukaddem haber, dirhemin muahhar müptedadır. Müpteda haberden meydana gelen isim cümlesidir. Bu cümle e, ne olmuş? Haber olmuş. E, işte haberinin başına ne olur? Bu şekilde e, f gelir arkadaşlar. Evet. Yine zami, e, zarf olmasını örnek vermiş. Ellezi fiddari felehu dirhemin. Ellezi o kişi ki fiddari evde olan, evde olan kişi nedir? Felehu o kişi için vardır. Ne vardır? Dirhemin dirhem vardır. Evde olan kişi için dirhem vardır. Evet. Evet, evde bulunan kişiye dirhem vardır. Yani kim evde kalırsa ona para vereceğim anlamında böyle anlayabiliriz. Ellezi ismi mevsul fiddari nedir? Zarfı müstekar sıladır. Sılamız zarf olmuştur. Yani harfi cer ile mecruru olmuştur. Böyle olduğu zaman kendisinde şart manası vardır. Yani kim ki evde olursa, eğer evde evde kalırsa, evde ise, evde bulunursa Ona para vereceğim demektir. Onun için e, para vardır, dirhem vardır demektir. Ona para verilecek demektir. E, dolayısıyla müptedamız şart manasını tezammün ettiği için, barındırdığı için, onda şart manası kokusu olduğu için e, nedir? E, habere f'nin duhulü sahihtir. Felehü dirhemin diye haberin başına f gelmiştir. Yine parantez içinde söyleyelim. Ellezi fiddari de bu ne demektir? Ellezi hasale fiddari veya ellezi vecede fiddari demektir. Yani asıl sıla cümlesi mahzüftür. Fiddari ne yapmıştır? O fiilin yerine geçmiştir. E buna ne diyoruz? Zarfı müstekar diyoruz. Zarfı müstekar sıla diyoruz. Evet, yani zarf-ı müstakar sıfat olabiliyor, hal olabiliyor, sıla olabiliyor. Hani farklı farklı. E, bunu yine İrab-ı Kur'an derslerinde geldikçe söylüyoruz, anlatıyoruz. E, yani ibareyi irabı anlamamız için önemli bence. Evet, burayı bu şekilde anladık. Evet, veya e, fiil veya zarf ile sıfatlanmış nekra. Yani öyle bir nekra var ki kendisinden sonra ya fiil gelmiş ya da bir zarf gelmiş. O zaman nedir? Habere f gelebilir. Çünkü müpteda şart manasını içerir. Kendisinde şart manası vardır. Bakalım. Küllü raculin, her adam, öyle adam ki yetini, bana gelen her adam, her kişi, felehu, o kişi için vardır. Ne vardır? Dirhemin, dirhem vardır. Bana gelen her kişi için dirhem vardır. Bana gelen herkese ne yapacağım? Para vereceğim. Küllü raculin müptedadır. Yetini, yani felehu dirhemin haberdir. Yetini sıfat cümlesi sıfattır. Raculin mevsufudur. Şimdi burada e, müptedamız nekre olmuştur. Racül nedir? Nekradır. Küllü racülin, racül nedir? Nekradır. E, ve e, bir fiili sıfat olarak almıştır. Sıfat yani fiil ile sıfatlanmıştır. Yeti sıfattır, racül mevsufudur. Bakın ne olmuş? Nekramız mevsuf olmuş. E, ne ile mevsuf olmuş? Ne ile vasıflanmış? Fiil ile vasıflanmış. Yani kendisinden sonra bir fiil cümlesi sıfat olarak gelmiş. E, dolayısıyla burada da müptedamız şart manasını barındırıyor. Yani eğer bana gelirse ona para vardır demektir. Dolayısıyla habere f lehü dirhemin şeklinde f'nin duhulü sahihtir. Vacip midir? Değildir. Lehü dirhemin de denebilir. Ama felehü dirhemin diye f de getirilmesi sahihtir. Evet, veya zarf ile sıfatlanmış bir nekre olursa, zarf ile mevsuf bir nekre olursa küllü raculin fiddari felehü dirhemin gibi. Küllü raculin, her adam, öyle adam ki fiddari evde olan her adam nedir? Felehu, o adam için, o kişi için vardır. Ne vardır? Dirhemin, dirhem. Evde bulunan her kişi için bir dirhem vardır. Küllü raculin müptedadır. Felehu dirhemin haberdir. Fiddari zarf-ı müstekar sıfattır. Racül mevsufudur. Müptedamız nekre olmuştur ve kendisinden sonra Bir zarf onu sıfatlamıştır. Yani zarf ile mevsuf olmuştur. Fiddari sıfat, racül nedir? Mevsufudur. Bu şekilde zarf ile mevsuf olmuştur. Zarf ile mevsuf bir nekre olmuştur. Vasıflanmış bir nekre olmuştur. E, habere f'nin duhulü sahihtir. F lehü dirhemin diye e, f'miz habere gelmiştir. Niye? E, bu ceza f'sidir. Yani müptedamız şart manasını e, barındırdığı için, e, müptedamızda şart manası bulunduğu için habere de bu ceza f'sinin, fa-i cezaiyenin gelmesi sahihtir. Evet, buraları anladık arkadaşlar. Bu cümleyi anladık. Evet, devam edelim. Ve leyte leyte ve le alle le alle nedir? Mani ani manidir, engeldir. Neye? Ee, e, yani bil ittifak, yani haberin başına f'nin gelmesine. E, haberin başına f'nin gelmesine manidir. Bil ittifakı bil ittifak, yani nahiv alimlerinin ittifakı ile. Leyte ve lealle e, bil ittifak, yani nahiv alimlerinin ittifakı ile haberin başına f'nin gelmesine manidirler. Yani buralarda başına f getir, leyte ve lealle getirirsek cümlenin leytellezi ye'tini felehu dirhemin veya leallellezi ye'tini felehu dirhemin desek e, o zaman habere f gelmez arkadaşlar. Yani e, leytellezi ye'tini lehu dirhemin deriz. Felehu dirhemin demeyiz. Habere f'yi getirmeyiz. Çünkü deniyor bu leyte ve lealle e, müptedadaki şartlık manasını kaldırırlar. Leyte ve lealle geldiği zaman e, umulur ki anlamında, leyte yine temenni, keşke anlamında. E, bu yüzden yani e, şart manası gittiği için e, deniyor arkadaşlar. E, dolayısıyla e, habere de ceza f'si gelemez diyorlar. Bunu savunan nahivciler. Evet ve elhaga e, ilhak etmiş, eklemiştir. Kim bazuhum? Bazı nahivciler neyi? İnne, inneyi, neye? Bihima, o leyte ve lealleye. Bazı nahivciler ki bu bazı nahivcilerden kasıt da İmam Sibeveyh'tir arkadaşlar. Yani bazı derken çok kişi e, gibi düşünebiliriz ama yani bir kişi içinde bazı kelimesi kullanılıyor. E, yani bazı nahivciler ki kasıt İmam Sibeveyh'tir. E, bazı nahivciler ne yapmışlar? İnneyi leyte ve lealleye e, eklemişlerdir. Yani inne de leyte ve lealle gibi e, habere f'nin gelmesine manidir, engeldir demiştir İmam Sibeveyh. Yani inne gelseydi, innellezi olsaydı burada yine e, habere f gelmezdi demiş. E, ama diğer e, nahivciler arkadaşlar f gelir, f'nin duhulü sahihtir demişler. Evet, burayı bu şekilde bilmemiz yeterli. Evet, bu derste neyi öğrendik? Haber illa ki bir tane olacak diye bir şart yok. Elf elf taaddüt edebilir. Birden fazla gelebilir. Zeydün, alimün, akilün, fadilün, katibün, şairun diye bunu ilahir uzatabiliriz. Haber bu şekilde atıfsız bir şekilde ne yapar? E, çoğalır. Evet, müpteda bazen şart manasını tezammün eder. Müptedada bazen şart manası olur. E, o zaman da haberinin e, haberine f gelir. F'nin duhulü sahihtir. Vacip değildir ama sahihtir, yani caizdir.
E, peki ne zaman müptedada şart manası vardır? E, müpteda da şart manası, yani kendisinde şart manası olan müpteda e, fiil veya zarf ile sılalanmış isim veya şöyle diyebiliriz, sılası fiil veya zarf olan ismi mevsul olduğunda veya fiil veya zarf ile vasıflanmış bir nekre olduğundadır. Yani bu böyle olduğu zaman bu müpteda da şart manası vardır. Habere de f gelir. E, bu misallerde olduğu gibi. Ellezi ismi mevsuldür. E, sılası fiil olmuştur. Yine ellezi fiddari dediğimizde ellezi ismi mevsuldür. Sılası zarf olmuştur. Dolayısıyla haberine felehü şeklinde başına f gelmiştir. Yine küllü racülin yetini, yetini sıfat racül mevsufudur. Fiil ile, fiil cümlesiyle sıfatlanmış bir nekre olmuştur. Ee, yine küllü racülin fiddari dediğimizde de aynı şekilde zarf ile vasıflanmış, yani kendisinden sonra zarfı sıfat almış e, nekre olmuştur müptedamız. Şart manası olduğu için kendisinde habere f gelir. Ama başında müptedanın leyte ve lalle olsaydı e, o zaman habere f gelemezdi. Yani bu misallerde leyte ve lalle olsaydı başında e, ne olurdu? Lehü dirhemin derdik, felehü dirhemin diyemezdik. E, nahivcilerin e, bunda ittifakı vardır. Çünkü bunlar artık şart manasını, e, müpteda artık şart manasını barındıramıyor. Bunlar şart manasını bozuyor. E, dolayısıyla habere de artık f'nin gelmesine, gelmesini gerektirecek bir durum olmuyor. Evet, bazı nahivciler inneyi de leyte ve lalle'ye e, ilhak ettiler, eklediler. Yani inne de aynı leyte ve lalle gibi habere f'nin duhulüne engeldir diyorlar ki bunu diyen de İmam Sibeveyh'tir dedik. Evet, şimdi müpteda ve haberin e, hasfedilmesini anlatacak arkadaşlar. Bu dersimiz burada kalsın. E, İnşallah bir sonraki videoda e, devam edelim. E, ben devam edeyim fakat dersi bu şekilde bölelim. E, görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.